Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere SketchUp iki bin on sekiz için Profile Builder iki eklentisi nasıl kuruluyor, daha sonra nasıl kullanılıyor, onun hakkında e, kısaca bir video oluşturmak istedim. Programımız, e, bakın burada Profile Builder iki şu an yok. Birlikte kuracağız sizinle. O şu boşluktaydı. Kaldırdım ben tekrar göstermek için size. Şimdi kurmak için programı mutlaka kapatacaksınız. Programı kapattıktan sonra bilgisayarım, buradan C, kullanıcılar, kullanıcı adınız neyse, App Data, Roaming, buradan SketchUp, SketchUp'ın, e, hangi sürümünü, tabi bu iki bin on sekiz için geçerli, iki bin on sekiz seçeceğiz. SketchUp tekrar, buradan Plugins, bakın Plugins klasörü burası arkadaşlar. Benim kurduğum pluginler de burada. Şimdi SketchUp iki bin on sekiz için D M Profile Builder iki, e, bu ikisini kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Kopyalama işlemi bittikten sonra arkadaşlar programı açıyoruz. Programın açılması biraz uzun sürdüğü için, e, sizi bekletmek istemedim. Burada bakın gördüğünüz gibi Profile Builder iki hemen geldi. Gelmeyen arkadaşlar için de şöyle yapabilirsiniz. View Toolbars. Buradan bakın Profile Builder iki sekmesinin işaretliyoruz ve close diyoruz. Bakın Profile Builder iki buraya geldi. Yerine koyalım. Şimdi sıra geldi nasıl kullanıldığına. Çok basit bir kullanım var. Kurulumu da zaten çok basitti. Kopyala yapıştır yaptık. İlk önce bu pencereyi göstereyim size. İçerisinde hazır modeller var. Bakın buradan bastıktan sonra içerisinde hazır modeller var. Buraya nasıl model eklerim derseniz de hemen şöyle, ben santimetrede çalışıyorum şu an. Ee, örneğin bir duvar ekleyelim. yirmi santim, e, iki doksan yukarı, yirmi santim sola, tekrar kapatıyorum. Bakın kapalı bir yüzey olması gerekiyor. Önemli olan şey bu. Bu yüzeyi bir kere tıklıyorum. Buradaki artı işaretine basıyorum. Profile isim vermek ister misin diyor. Duvar diyelim. OK dedim. Bunu silebilirim. Bakın burada duvarın ortasında kırmızı bir nokta var. Eğer ben, e, build yani oluştur dedikten sonra, e, tıklarsam tam ortasından yapmış olacak. Bakın gördüğünüz gibi. Ama siz, e, hayır ben, e, sağ altından yapmak istiyorum ya da sol altından tutmak istiyorum derseniz bakın burada seçenekleri var. Merkezi, e, orta sol, e, alt sol. Bakın kırmızı nokta burada size yardımcı oluyor. Bu şekilde Profile Builder ikiyi SketchUp iki bin on sekizin içerisinde çok rahat kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, bakın böyle bir plan yaptım. Daha sonra ne var? Ee, bu tabi sizin hayal gücünüze bağlı. Benim böyle bir videom var. Onu da yine eklerim buraya. Ee, söve yapımı. İşte burada kendiniz oluşturursanız eğer e, profil oluşturmanız yeterli. Yani profili oluşturun. Bakın bu profili e, yine artı işaretini basıyorum. Sildim. Buradan yine e, yerini belirliyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel dönüyor köşeleri de zaten bakın. Profile Builder ikinin kullanımı bu kadar. Diğer seçenekleri de var tabii ki. Bunları da zamanla e, sizlere göstermeye çalışayım arkadaşlar. E, bu assembler objeler de çok güzel. Bunları da göster göstereyim hazır açmışken. Tabii bunlarla ilgili benim yaptığım modeller var. Oluşturduğum modeller var. Hazır duvarlar, bahçe duvarları. Onları da gösteririm inşallah. Bakın mesela burada merdiven var. E, buna tıkladığınızda bakın şöyle düz yukarı doğru elinizi kaldır, kaldırırsanız eğer merdiven de otomatik olarak yükseliyor. Arkadaşlar şimdi size burada e, duvar yaptığımız duvarı bakın tekrar bir duvar oluşturalım. yirmi, e, iki doksan, yirmi ve kapatalım. Bunu buradaki e, klasöre nasıl atacağız? Bakın buradaki şeyler sınırlı. Gördüğünüz gibi bunlar bir yerde kayıtlı. Bakın onların yeri de burası. Kütüphaneyi açtığı zaman direkt buraya atıyor. Yani buradaki yolu kopyalayacağız arkadaşlar. Copy diyelim. Kapatalım bunu. Şimdi yolu bir kopyaladık. Bunu kaydedelim ilk önce. Yani şöyle yapacağız. Bunu ekle diyeceğiz. Duvar iki doksan diyelim. Bakın. Bunu kaydedelim. Şöyle masa üstüne kaydetsin. Duvar iki doksan diye. Kaydedildi diyor. Bakın masa üstüne geldim. Burada bu duvarımın profili hazır bir şekilde duruyor. Şimdi ben ne yapacağım? Hemen bilgisayarıma gireceğim. Buradan C diyeceğim ve buraya yapıştır diyeceğim. Bakın bu şuradaki klasörü direkt aldım. Gördünüz mü? Buraya geldi. Bunu kesiyorum. Buraya yapıştırıyorum.
Şimdi buradan girdiğimde bakın duvar iki doksan buraya yerleşti artık. Klasörümü içerisine bunu atabildim. E, SketchUp'ı kapattığınızda, tekrar açtığınızda benim oluşturduğum bunlar, e, bu duvarlar geçiciydi ama benim yaptığım gibi yaparsanız, bu şekilde buraya atarsanız her zaman bu klasörde kalacaktır. Bilgisayarınıza format atana kadar e, burada kalacaktır arkadaşlar. Onun haricinde hemen şundan da bahsedeyim size. Assembler e, obje. Buraya da yine aynı şekilde atabilirsiniz. Bakın buradaki elemanlar da gerçekten çok e, çiziminizi hızlandırır sizin. E, daha hızlı e, şeyler yapabilmenizi sağlar. Şimdi daha önceden yaptığım assembly objesi vardı. Onu hemen göstermek istiyorum. Bakın şöyle bir assembly obje hazırlamıştım. Bu çok basit aslında. Assembly'e tıklıyorsunuz. Buradan yeni assembly'leri seç diyorsunuz. Bakın e, yeşil bir tik çıktı. Tıkladıktan sonra buraya otomatik tanımlıyor. Bunun yapımı biraz uğraştırıcı. Onu ben size tekrar e, bir video halinde çekerim. Bakın buradan tıkladığınızda bu kısımları dönüyor. Şöyle de yapabilirsiniz. Çizdik diyelim ki. Şöyle yaptık diyelim ki. Burada bir yay var. Burayı silelim. Bakın bunu tıkladım. Burada oluştur diyorum ve bakın otomatik olarak kendisi buraya döndü arkadaşlar. Başka çizimlerimde benim yaptığım bahçe duvarı vardı. Onu da hemen göstermek istiyorum. Bu arada SketchUp Warehouse sitesinden de beni, benim modellerimi buradan da indirebilirsiniz. Bakın bu bahçe duvarını assembly olarak e, ben kendim bunu tasarladım. Buradan çizimi attım. Şimdi ne yapacağım? Buradan hemen seçiyorum. Bakın buraya tanımladı. Bunu silebilirim artık. Bakın arkadaşlar çok basit bir şekilde ne kadar uzun yaparsanız yapın. Gördüğünüz gibi şöyle detaya da ineyim. Ovalde nasıl yapıyor da bakalım hemen.
Bakın gördüğünüz gibi bu duvarı ben kendim dediğim gibi yapmıştım. Bayağı uğraştım. Bu biraz zor, e, bu assembly'leri oluşturmak. Çünkü bunun içerisinde şöyle hemen bir tane yapalım. Bakın göstereyim. Arkadaşlar bu compound obje. İşte bunlar ayrı ayrı e, burada bakın buradaki menüden gördüğünüz gibi başlangıç noktaları, yerden yükseklikleri, e, birkaç vesaire bir sürü özelliğini buradan teker teker giriyorsunuz. İşte bu duvarın yüksekliğini, nerede başlayacağını, ne kadar sonra tekrarlayacağını vesaire gibi şeyler. İnşallah bununla ilgili de bir video oluştururum size arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Mutlaka abone olmayı unutmayın. Bana da destek vermeyi unutmayın. Teşekkür ederim.